Muğla'daki Akbelen Ormanı'nda ağaçların kesilmesine karşı çıkan İkizköylüler ve yaşam savunucularının direnişi sürüyor. Valiliğin direnişi kırmak amacıyla kesim durduruldu açıklamasına itibar etmeyen Akbelen direnişçileri alanda nöbete devam ediyor. Sabah saat altıda Akbelen çadır alanı tekrar jandarma ablukasına alındı. Jandarma kuşatmasında kesim başladı. Alana giren iş makinaları kesim yapılan alanda toprağı kazmaya başladı. Nöbet alanı dört yönden kapatılırken ne dayanışma için gelenler alana alınıyor ne de alandan çıkışlara izin veriliyor. Akbelen'deki katliam hem abluka altındaki alanda hem dışında ses çıkarma eylemiyle protesto ediliyor.
Çıkarma eylemi sürüyor. Bu hukuksuzluğa, vahşete karşı.
Direniş alanında Muğla Valisi Orhan Tavlı'nın görevden alınması için tüm Türkiye'de bir kampanya başlatıldığı duyuruldu. İkizköy davası avukatı İsmail Hakkı Atay, Muğla Valisi'nin devletin değil Limak'ın valisi olduğunu söyledi.
Anayasal suç işleyen ve jandarmaya kanunsuz emirde ısrar eden, kanunsuz emrini yazılı olarak verip halkın çocuklarını burada karşı karşıya getiren Muğla Valisi hakkında tüm Türkiye'de biz kampanya başlatıyoruz.
Direniş alanına desteğe gelişler de sürüyor. Bu sabah da Limter-İş, İnşaat İş, Dev Yapı İş ve Dev Tekstil İş sendikaları İkizköylülere ve yaşam savunucularına desteğe geldi. Limter-İş Başkanı Kamber Saygılı, Akbelen'e gelemeyenler bulundukları yerden ses vermeli diyerek şunları söyledi.
Akbelen'e bu mücadele ortaklaşması gerekir. Birleşik mücadeleyle bu mücadeleyi yükseltmek gerekir.
Antakya'da Arap Alevilerin yaşadığı Dikmece köyünde TOKİ'nin zeytinlikler ve tarım arazilerine kalıcı konut yapma planına karşı köylülerin direnişi sürüyor. Dün iş makinelerinin girdiği Dikmece'de halka jandarma ve polis saldırmış ve direnişçiler darp edilerek gözaltına alınmıştı. Halka sıkılan yoğun biber gazı nedeniyle alanda yangın çıkmıştı. Dünkü direnişte gözaltına alınan yedi kişi serbest bırakılmalarının ardından köyde alkışlarla karşılandı. Bu sabah da çalışmaya başlayan kepçeleri durdurmak için araziye yürüyen Dikmece halkının önüne yine barikat kuruldu.
Dikmece köylülerinin direnişine katılmak için alana gelen Yeşil Sol Parti Adana Milletvekili Tülay Hatimoğulları kısa bir açıklama yaptı.
A K P iktidarı döneminde her yeri imara ve talana açtıkları için bu köyün de zeytinliklerini imara ve talana açmak üzere kanun çıkardılar. Kanun çıkarmakla da yetinmiyorlar. Askeriyle, tomasıyla köylüye işkence ediyorlar, işkence. Dünkü görüntüleri izlediğimizde
Tülay Hatimoğulları buranın demografik yapısını bozmak istiyorlar dedi.
neden sadece bizim köylerimiz kamulaştırılıyor? Neden en çok bizim köylerimiz kamulaştırılıyor?
H D P eski eş genel başkanları Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'ın da aralarında olduğu yüz sekiz siyasetçinin yargılandığı Kobane Kumpas davasının yirmi yedinci periyot duruşması Sincan Hapishanesi kampüsündeki duruşma salonunda başladı. Duruşmada konuşan D B P önceki dönem eş başkanı Sebahat Tuncel, siz IŞİD barbarlarını bizse Kobane halkını savunuyoruz dedi. Tuncel, madem hakikati ortaya çıkarmak istiyorsunuz, bizim lehimize dair delillerin toplanmasını niçin reddediyorsunuz diye sordu. Mahkeme heyeti tutsak siyasetçilerin konuşmalarına müdahale ederek engellemeye çalıştı. Tutsak siyasetçiler savunma haklarının engellenmesine tepki gösterdi. Kadın örgütleri duruşmaya verilen arada salon önünde basın açıklaması yapmak istedi. Ancak polis eyleme saldırdı, kadınları darp etti. Yeşil Sol Parti eş sözcüsü İbrahim Akın ve milletvekilleri açıklama yaparak kadınlara yönelik saldırıyı kınadı.
Artık bu ülke bir hukuk devleti olmaktan çıkmış, bir polis otoriter devleti olmaya başlamış durumdadır. Her yerde vekillerimiz dahil olmak üzere söz kullanmaya çalışma sırasında gördüğümüz şiddet açıkça kabul edilecek bir şiddet değildir. Demokratik hakkımızı kullanmayı her yerde sürdüreceğiz.
Akın, Kobane davasının siyasi ve bir kumpas davası olduğunu vurguladı.
Şu anda yapılan bu dava aslında yasa dışıdır, hukuk dışıdır. Tamamen saray rejiminin kendi düşmanlık siyasetinin bir sonucudur.
Yeşil Sol Parti eş sözcüsü İbrahim Akın, mahkeme heyetinin savunmaları tamamlamadan dosyayı kapatmaya çalıştığını kaydetti.
Hakkımızı aramaya, adaleti tesis etmeye, herkes için adalet mücadelesini vermeye devam edeceğiz. Yeşil Sol Parti olarak bu mücadelenin arkasındayız. Arkadaşlarımızın onurlu direnişi karşısında mahkeme heyeti maalesef onursuz bir şekilde kendini savunmaya çalışmaktadır.
Korkmuyoruz, susmuyoruz. Bu ülkenin sağlık çalışanları olarak ya hakkımızı alacağız ya da hakkımızı alacağız.
on dokuz sendika ve iki Aile Hekimliği Federasyonu tarafından kurulan Sağlık ve Sosyal Hizmet Birlik ve Mücadele Platformu üyesi sağlık emekçileri, kamu toplu iş sözleşmesi görüşmelerinin başladığı gün ülke genelinde iş bıraktı. Hakları ve talepleri için iş bırakan sağlık emekçileri İstanbul'daki hastanelerde eylemler ve açıklamalar yaptı. Sağlık emekçileri daha sonra da İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü önünde açıklama yaptı.
Artık bıçak kemikte diyoruz, bıçak kemikte.
Bıçak kemikte! Bıçak kemikte! Bıçak kemikte! Bugün burada yoksulluk sınırı altında çalışmak istemediğimiz için yan yanayız.
İzmir'de de sağlık emekçileri iş bıraktı. Birçok hastanede açıklamalar ve hastane içlerinde yürüyüşler yapıldı.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Mersin'de de iş bırakan sağlık emekçileri poliklinikler önünde açıklama yaparak taleplerini dile getirdi. Sağlık emekçileri Diyarbakır'daki hastanelerde de iş bırakarak eylemler yaptı. dört milyona yakın kamu emekçisi ile iki buçuk milyona yakın memur emeklisini ilgilendiren yedinci dönem kamu toplu sözleşmesi görüşmeleri bugün başladı. Görüşme öncesi KESK, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önünde basın açıklaması gerçekleştirdi. KESK Eş Genel Başkanı Mehmet Bozgeyik, sağlık emekçilerinin tüm Türkiye'de iş bıraktığını hatırlatarak taleplerini dile getirdi.
En düşük kamu çalışanı maaşının kırk beş bin T L'ye yükseltilmesi talebini buradan sizlerle paylaşıyoruz.
Bozgeyik, kamu emekçileri sefalet ücretini kabul etmeyecek dedi.
Emekçilere, yoksullara, işçilere bir kemer sıkma politikasının, neoliberal politikaların daha fazla dayatılacağı bir döneme girmek üzereyiz. Biz bu politikalara teslim olmayacağız.
Bozgeyik, toplumun tüm kesimlerine birlikte mücadele çağrısı yaptı.
Gelin bu mücadeleyi birleştirelim. Hep birlikte bu yoksulluğa hayır diyelim.
on Ağustos'ta ülke genelinde iş bırakma eylemi yapacaklarını duyuran KESK Eş Genel Başkanı Mehmet Bozgeyik, emek örgütlerini de birlikte mücadeleye çağırdı.
De emek meslek örgütleri ve tüm demokrasi güçlerini ortak birlikte mücadeleye çağırıyoruz. Ancak birleşirsek kazanırız. Ancak yan yana durursak bu baskıcı otoriter rejimi gerileteceğimizi buradan ifade ediyorum.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin TİSK görüşmelerinde dayattığı açlık ve sefalet ücretini kabul etmeyen Demiryolu İş Sendikası üyesi Metro A Ş işçilerinin grevinin ardından Genel İş Sendikası'na bağlı bir, iki, üç ve dokuz nolu şubeler, İzelman ve İzenerji işçileri de geriye dönük alacakları için iş bıraktı.
Geriye dönük ödemelerimizin kısa sürede hesaplarımıza geçmesi gerektiğini haykırıyoruz.
İzmir'de ulaşımın can damarları olan metro ve tramvay hatlarında başlayan grev ikinci gününde sürüyor. Grevin ikinci gününde işe veya hastaneye gitmek için sabahın erken saatlerinde yollara düşen İzmirliler otobüs duraklarında uzun kuyruklar oluşturdu ve dakikalarca otobüslere binmek için sıra bekledi. İşçi ve İzmir Belediye temsilcileri bugün yeniden masaya oturdu. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer de greve çıkan demiryolu işçilerinin taleplerini karşılamak yerine grevle İzmir halkını karşı karşıya getirme söylemleri de sürüyor. Koç Üniversitesi Hastanesi'nin temizlik ve portör işçileri maaşlarına yapılan düşük zam ve özlük haklarının karşılanmaması üzerine bu sabah iş bıraktı. Hastane bahçesinde toplanan işçiler taşeronun kaldırılarak hastane bünyesinde çalışmak istiyor.
Faşist saray rejiminin vergi artışları ve akaryakıt zamlarıyla birlikte başlayan zam fırtınası devam ediyor. Bursa ve Erzurum'da toplu ulaşıma zam yapıldı. Bursa Büyükşehir Belediyesi toplu taşımaya yüzde kırk yedi zam yaptı. Kısa hatlarda sekiz lira on beş kuruş olan tam ücret on iki liraya yükseldi. beş yüz yirmi lira olan kısa hat abonman ücreti ise yedi yüz yetmiş liraya, uzun hat abonman ücreti ise bin liraya çıktı. İki ayda ikinci zammı yapan Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nde de tam bilet yedi liradan on liraya, öğrenci bileti de üç buçuk liradan beş buçuk liraya çıktı. Nakit binişler ise on liradan on beş liraya yükseldi. Ulaşım zamlarına tepki gösteren Ezilenlerin Sosyalist Partisi ulaşım zamları geri çekilsin çağrısı yaptı. Nevşehir, Sinop ve Çorum'da ekmeğe zam geldi. Nevşehir'de dört lira elli kuruştan satılan iki yüz gram ekmeğin fiyatı altı lira elli kuruşa, iki yüz gram susamlı simit ekmek ise yedi lira elli kuruşa yükseldi. Sinop'ta ekmeğin gramı iki yüz ondan iki yüz kırka yükseltilirken fiyatına ise yüzde altmış zam geldi. Yeni tarifeye göre ekmeğin fiyatı beş liradan sekiz liraya yükseldi. Çorum'da da beş liraya satılan iki yüz gram ekmeğin fiyatı, yapılan zamla yedi liraya çıktı. Halk ekmek fiyatına zam yapan Çorum Belediyesi de iki yüz gram ekmek fiyatını beş lira yaptı. Birçok ilde olduğu gibi Eskişehir'de de ekmeğin fiyatı arttı.
Daha önce beş liraya satılan iki yüz gram ekmek yedi liraya, iki yüz otuz gram ekmek ise sekiz liraya çıktı. Seçimlerin ardından birçok ürüne zam yapılırken, ekmeğin ardından zamların en çok yansıdığı ürünlerden biri de simit oldu. Ankara'da on iki Ocak'ta daha önce zam yapılarak fiyatı yedi liraya yükseltilen simit on lira oldu. Simitçiler Odası Başkanı Savaş Delibaş, mazot, susam ve un fiyatlarına gelen zamları hatırlatarak zammı biz yapmıyoruz, sadece güncelliyoruz dedi. yirmi birinci Munzur Doğa ve Kültür Festivali'nde Grup İsyan Ateşi, Grup Yorum ve Veradard Folk Grup'un sahneye çıkması, valilik tarafından yasaklandı. Yasaklama sonrası dün gece saatlerinde Seyit Rıza Meydanı'nda aralarında Yeni Demokrasi muhabiri Ertan Çıtan'ın da olduğu partizan okurları ve Grup İsyan Ateşi üyelerinin olduğu yedi kişi hiçbir gerekçe gösterilmeden polis ablukasına alındı, darp edildi ve işkenceyle gözaltına alındı. Bir gece gözaltında tutulan devrimciler sabaha karşı serbest bırakıldı. Dersim il sınırlarına girmesi yasaklanan Grup İsyan Ateşi üyeleri Erzincan Mengücek Gazi Eğitim Araştırma Hastanesi'ne götürülerek serbest bırakıldı. Kent dışına çıkarılan Grup İsyan Ateşi üyeleri, hastane önünde açıklama yaptı.
Hukuksuzca işkenceyle gözaltına alındık. Gözaltı sırasında serbest bırakılacağımız söylenmesine rağmen apar topar gözaltı aracına bindirilerek il sınırları dışarısına çıkarıldık ve Erzincan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne getirildik. Faşizmin hiçbir baskı ve saldırısı devrimci sanata zincir vuramayacaktır.
H P G Basın İrtibat Merkezi Temmuz ayı savaş bilançosunu açıkladı. H P G açıklamasında sömürgeci Türk Devleti'nin Botan, Dersim, Garzan ve Medya savunma alanlarına yönelik saldırılarını aralıksız bir şekilde sürdürdüğünü kaydetti. Açıklamada yüz otuz eylemde yetmiş iki işgalcinin cezalandırıldığı vurgulandı. Çok sayıda askeri araç ve malzemenin imha edildiğini kaydeden H P G, beş Sikorsky tipi helikopterin de darbelendiğini açıkladı. Temmuz ayı içerisinde yedi gerillanın ise ölümsüzleştiği belirtildi. Efrin Kurtuluş Güçleri H R E Temmuz ayı içinde gerçekleştirdiği eylemlere ilişkin bilanço yayınladı. Eylemlerde bir işgalci Türk askeriyle on beş çete üyesinin öldürüldüğünü vurgulayan Efrin Kurtuluş Güçleri, dört asker ile sekiz çete üyesinin de yaralandığını kaydetti. H R E açıklamasında birçok askeri malzemenin de ele geçirildiğini vurguladı. İşgalci Türk Devleti ve çeteleri Temmuz ayında Afrin ve Şehba'ya bağlı köy, belde ve ilçelere elli üç defa SİHA, havan ve obüs toplarıyla saldırı gerçekleştirdi.
İran rejiminin Temmuz ayı içerisinde altmış bir kişiyi idam ettiği açıklandı. İdam edilenlerin yüzde elli ikisini Kürtler ve Beluciler oluşturuyor. İdam edilenlerden dördü kadın, ikisi ise Afgan siyasi tutuklu.
Katil IŞİD çetesi yaptığı açıklamada pazar günü Pakistan'ın kuzeybatısındaki Hayber Pahtunya eyaletinde hükümetle ittifak halinde olan ve radikal İslamcılarla bağlantıları ile tanınan muhafazakar İslam Uleması Cemiyeti Partisi'nin siyasi mitingine yapılan intihar saldırısını üstlendi. Saldırıda elli dört kişi ölmüş, yüzden fazla kişi de yaralanmıştı. Boko Haram, Nijerya'nın kuzeydoğusundaki Borno eyaletinde saldırı düzenledi. Köyde tarlada çalışanların katledildiği saldırıda en az on sivil başları kesilerek katledildi. Çok sayıda kişi de yaralandı. Muhalif lider Ousmane Sonko, yirmi sekiz Temmuz Cuma günü kendisini kaydetmek isteyen bir jandarmanın cep telefonunu zorla aldığı gerekçesiyle gözaltına alınmış, hakkında ayaklanma çağrısı yapma iddiasıyla tutuklama kararı çıkarılmıştı. Sonko'nun belediye başkanı olduğu Ziguinchor kentinde Sonko'nun tutuklanması ve partisi Pastef'in feshedilmesi sonrasında çıkan olaylarda iki kişinin hayatını kaybettiği duyuruldu. Geçtiğimiz cumartesi günü Lübnan'daki Filistin mülteci kampında Fetih Hareketi ile bazı Filistinli gruplar arasında silahlı çatışma başlamıştı. Yaşanan çatışmalarda on bir kişinin öldüğü, kırk kişinin yaralandığı açıklandı. Endonezya Savunma Bakanlığı Türkiye'den üç yüz milyon dolar değerinde on iki adet insansız hava aracı satın aldığını duyurdu. Endonezya hükümeti verilerine göre sekiz nokta seksen dokuz milyar dolarla Savunma Bakanlığı bu yıl ülkenin toplam bütçesinden en büyük ödeneğe sahip. Çin'in başkenti Pekin'de şiddetli yağışlar etkili oldu. Yağışlar nedeniyle kentin birçok bölgesinde sel yaşandı. Sel felaketinde on bir kişi hayatını kaybetti. Sele kapılan yirmi yedi kişi ise kayboldu. Hayatını kaybedenlerden ikisi kurtarma görevlisi. Dördü kurtarma görevlisi olan kayıp yirmi yedi kişinin bulunması içinse arama kurtarma çalışmaları sürüyor.